Sayın seyirciler, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli Kürt Çalıştayına tepki gösterdi. M H P lideri İçişleri Bakanı Beşir Atalay'ın da bulunduğu toplantıya katılan on iki gazeteciyi on iki kötü adam olarak nitelendirdi. Bahçeli, İçişleri Bakanı Beşir Atalay'ın biz M H P ile konuşur, ikna ederiz sözlerine tepki göstererek siz kimsiniz ki M H P'yi ikna edeceksiniz dedi.
Ermeni meselesinde aynı on ikili. Kıbrıs meselesinde aynı on ikili. Avrupa meselesi ve onun dayatmaları karşısında Türkiye'yi zafiyete düşürecek görüşleri süren yine aynı on ikili. P K K odaklarını ziyaret edip onlarla görüşerek tek yanlı bir Türkiye'de P K K'ya yandaşlık yapanlar şimdi İçişleri Bakanı'nın Kürt açılımı projesinde devletin güvenliğini temin edecek kurumun içerisine gelerek Türkiye'de demokratik açılım bahanesiyle bölünmeye gayret gösteriyorlar, cesaret veriyorlar. Sporda on iki tane dev adam var idi. Herkes onun marşını söylüyordu. Şimdi on iki kötü adamı dinleye dinleye, onların zehri saçmalarını dinleye dinleye bu millet usanmıştır. Sayın İçişleri Bakanı diyormuş ki, bunlarla da görüşürüz, bunları da ikna ederiz. Siz kimsiniz ki Milliyetçi Hareket'i ikna edeceksiniz? Siz kimsiniz ki Başbakanınızla beraber içine düştüğünüz ihanet kuyusuna Milliyetçi Hareket'i çekeceksiniz?